İlk servisimizi kim yapacak? Kart oyunu ama delivery hali. Selam, ben Emre. Bugün takipçilerle birlikte Roblox'ta Cart Ride Delivery Service oyununu oynayacağız. Yani kart oyununda, tren oyununda servis yapacağız. İlk servisimizi kim yapacak? Ama biz aynı trende gideceğiz. Hadi bakalım. Serhat sen mi süreceksin? Hadi sen sür. Kart oyunu ama delivery hali, yani paket taşımalı hali. Şuna bak. <laughs> Neyse. Serhat hızlı ol. Hemen paketi yetiştirelim. Bas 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 bas. Hop, bir paket daha aldık. Ulan ulan. Serhat arkasını bozdun lan. Lan kırıldı lan. Kırıldı Serhat lan. Şuradaki kutuları alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Ee, burada ne diyor? on bin like'a yeni içerik demiş. Burada da aynısını demiş. Şu taraftan spamlarsak farklı bir tren mi çıkıyor Serhat? Yo, aynısı çıkıyormuş. Hadi bakalım. Bak şimdi Serhat, şoförü izle bak nasıl gidiyor bak. İzle şoförü. Değişik değişik takımlar varmış oyunda. Biz şu an beginner takımındaymışız. Bakalım yükseleceğiz, gideceğiz. Hadi bakalım. Evet, güzel sürüyorum. İkinci paketimizi aldık. Evet, evet. Hop, Serhat, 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 Serhat niye atladın Serhat? Yanlış yola girdik bir de. Yanlış yola girdik Serhat. Yolumu değiştirmişler. Kim tıklamış oraya, yolu değiştirmiş be. Atla Serhat, aşağı atla. Aman. Ray düzgün mü Serhat? Yo değil. İnme Serhat. Buradan basabiliyorsundur şeye. Basayım. Tamam. Bastım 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 bastım. Elleme elleme tekrar. Tamam. Geçtik. Serhat seni bizi sonunda ne bekliyor ki? Vardır bir şeyler, vardır vardır. Üçüncü paketi aldık Serhat.
Serhat bunun sonu gözükmüyor mu? Aa, sonu orada Serhat. Yukarı bak bak. Gördün mü köşede bak. Arkana bak. Gördün mü arkandaki şeyi? Bak şimdi önüne geldi bak. Gördün mü bitişi? Orada bitiş. üç dört tane paketimiz var Serhat bizim. bir, iki, üç, dört tane paketimiz var herhalde. Hop. Rayın yeri değişik. Mi? Değişik mi sence Serhat? Yo, gitti bir şekilde. Yo. Öldük. Serhat öleceğiz dedi, öldük. Nasıl öldük acaba? Nasıl öldük lan Serhat? Arkadan bizi bir tane siyah vagon kovalıyor. Serhat gaza bas, sakın durma. O çarpınca ölüyoruz. Az önce ondan ölmüştük. Ve oyunu bitirdik. Hatta geçtik gidiyoruz, düştük aşağı be Serhat. Çok gittin be. Çok gittin be Serhat. Ama buranın şeyini almışız. Yani eğim şeyini almışız. Trafik sıkışıklığı. Ha, buradan bu yerleri sırayla açacağız sanırım Serhat. Ee, burada bir şey var. Ne bu? Baştan başlamak istediğine emin misin diyor. Ha, baştan başlamak için. Neyse biz bu bölgeyi de yapalım bakalım. Yapamazsak sonraki videoda yapmaya çalışırız. Hadi bakalım Serhat. Ama nasıl yapacağız biz burayı ya? Tren uçuyor aşağı, düşüyor gidiyor. Serhat, lan Serhat aşağı düştü. <laughs> Neyse. Ben şu treni spamlayayım. Ee, Serhat gel bakalım. Gel bakalım. Gidiyoruz. Ha, burada da asansör mantığı var sanırım Serhat. Evet. Bak. Burada aşağı doğru kaydırdı bizi. Bak. Bak sen, değişik değişik sistemler varmış. Bırak beni. Tamam, bıraktı. Burada da siyah bir şey kovalıyor mu Serhat? Vagon. Kovalamıyormuş be. Ben niye böyle şeye geldim, gaza bastım bu kadar. Neyse şimdi Serhat sürsün bakalım. Sür Serhat bakalım.
Az önceki yerde de şu yerin altında da asansör olayı varmış. Yukarı doğru çıkıp geliyorsunuz bu yerden. Ben size burayı yakınlaştırıp gösteririm. Neyse bakalım. Serhat aman diyeyim, yavaş yavaş Serhat. Serhat yavaş yavaş. Tamam. Evet, güzel gidiyoruz. Az önceki başlangıç noktamız aşağıda. Derken vagon kırıldı be. Ha, yukarıdan top geliyor bize. Evet. Gidiyoruz bir şekilde. Umarım toplar bize değmez. Çabuk ol. Tamam, geçtik. Tüh be, o az önceki asansör olayı burada yokmuş. Neyse. Devam. Hop, toplar gene de hedef alabiliyor herhalde bizi. Yok. Yukarıdaki toplar sıkıyormuş. Anladım. Neyse bakalım. Umarım vurulmadan gidebiliriz. Hadi Serhat. Vurulmadan. Hadi. Sakın. Ne oldu? Yavaşlama, yavaşlama. Bas gaza, bas gaza. Sonra kalırız burada. Hadi be. Ulan vurdu be. Tüh. Gel Serhat. Gel bakalım, son kez deneyelim, gel. Neyse, bu yeri sonraki videoda yapalım. Serhat acil bir işi çıktı herhalde. Çıkmak zorunda kaldı. Neyse bakalım, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.